Başta bu siyasal iktidarın yapmış olduğu ve açıkça alenen beyan ettiği dindar ve kindar. Evet, dindar ve kindar gençleri yetiştirdiniz. Şu aşamalara getirdiniz ve burada da yeterli kadrolar atadınız. O atamış olduğunuz kadrolardaki işte hakim ve savcıların bugün gelmiş olduğumuz noktada hak ve hukuken anayasal hakkı olduğu halde kazanılmış hakların kişilerin elinden geri alınması ve alındıktan sonra bu kişiler üzerinde yaptırımlar oluşturulması, başta İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edilmesi, hukuken ve yasal olan diplomanın iptal edilmesi, iptal edildikten sonra da belediyenin, işte bu İstanbul Belediyesi'nin ki Avrupa'da çoğu devletten büyük bir kitlesel yapılanması var. Bir devlet nezdindeki belediyenin o gücünü göz önüne görerek kaybettiğiniz şeyin tekrar geri kazanılması için hukuksuz yollarla işte halkın iradesini elinden almak ve oradaki İstanbul'daki yaşayan 16 milyonun yaşam hakkını elinden almak demektir. Hizmet hakkını elinden almak demektir. Yani burada iktidarın kendine muhalif olan kitleler kim varsa, etnik yapısal, inansal yapısal, siyasi, politik yapısal kimler varsa hepsini kendine muhalif görerek bunlar üzerinde bir yaptırım uygulamakta. Bunlar da ülkenin geleceği noktanın işte gidişatını göstermekte ve şu durumda da halk gerçekten de bu hakların elinden alınması, ileriye yönelik işte bir günde İmamoğlu'nun içeri alınmasıyla ülkenin ekonomisinin ne hale geldiğini, ülkenin borsa ekonomisinin ne hale geldiğini, döviz kurlarının nasıl yükseldiğini ve bir gecede insanların, iş adamlarının yapmış olduğu işler karşısında yapmış olduğu bağlantılarda ne kadar zarar ettiklerinin hepsi tek tek beyan ediyor. Yani ülkenin ekonomisi açısından da rahatsız verici bir durum. O yüzden de bir an önce ülkenin barışa ve huzura ihtiyacı var. Ülkenin kendi iç işleyişine dönmesi gerekir ve iktidarın üzerine düşen görevleri yerine getirmesi gerekir. Anayasal haklar neyse, anayasa neyi emrediyorsa onun yapılması gerekiyor. Yani yapılan tüm uygulamaların anayasal çerçevede yapılması gerekiyor. Kişi haklarının ihlali derhal kaldırılması gerekiyor. Avrupa İnsan Hakları'nın yapmış olduğu uygulama dahi burada söz konusu değil. Ve ülke genelinde tüm insanları işte sokaklara döktüler. Bu da ülkemiz için iyi bir şey değil. Halkın kendi iradesini elinden gasp edilmesinden dolayı herkes kendi hakkını aramak için o mücadeleyi vermekte. Ve umarız ki en kısa zamanda ülkemiz daha huzurlu, daha sağlıklı, daha ilim ve bilim yönünden sağlıklı günlere kavuşur ve bundan sonraki süreci de takip edeceğiz.